Öncelikle arkadaşlar şöyle sayı doğrusunda kritik noktalarımızı bir belli edelim. Sayı doğrusunda kritik noktamız mutlak değerin içini 0 yapan değer eksi 1 var. Bir de mutlak değerin içini 0 yapan değer 2 var. Şimdi 2'den büyükse dışarıya bu da aynen çıkar. Diğeri de aynen çıkar. 2'den büyük olduğu zaman demek ki fonksiyon olarak biz ne almalıyız? 2x eksi 1 almalıyız. Peki x eksi 1 ile 2 aralığındaysa bu x artı 1 pozitif olduğu için dışarı aynen çıkar. Ama burası 2'den küçük olduğu için dışarı çıkarken önüne eksi alır. Yani burası 3 yaptı fonksiyonumuz bu aralıktayken. Eğer x eksi 1'den küçükse ikisi de dışarı çıkarken önüne eksi alır. Çünkü mutlak değerin içi negatif oluyor. Bu da eksi 2x artı 1'i bize verir. Öyleyse biz fonksiyonumuzu şimdi şöyle parçalayacağız. Alt sınırımız nereden başlıyor? Sıfırdan başlıyor. Sıfırdan 2'ye kadar bir alırız. Sıfırdan 2'ye kadar aralığımız şurası olduğuna göre fonksiyonumuzu 3 alacağız. 3dx. Sonra artı 2'den 4'e kadar fonksiyonumuz ne peki bakalım. 2'den 4'e kadar da fonksiyonumuz 2x eksi 1 olur. 3'ün integralini alırsak 3 x kare bölü 2 oldu. Sınırlarımız 0'dan 2'ye. 2x eksi 1 integralini alırsak 2x integrali zaten x kareydi. 1'in integrali de x'ti. Buradaki sınırlarımız da 2'den 4'e. Önce 2'yi yazıyorum. Karesini aldım 4. 12 bölü 2'den 6 çıktı. 0 yazdım, 0 çıktı. Önce 4'ü yazıyorum. 16 eksi 4. 12. Sonra 2'yi yazıyorum. 4 eksi 2'den 2. Öyleyse 6 artı 10'dan cevabımız 16 bulundu. Sorumuzda arkadaşlar öncelikle şuradaki alt sınırla üst sınırı yer değiştirsek. Birincide bakın hiçbir değişiklik yapmıyorum. 3'ten 6'ya kadar sin kare x dx dursun. Ama ikincide eğer bu iki sınırı yer değiştirirsek buradaki işaretin değişeceğini biliyoruz. Eksi ise artı, artı ise eksi oluyor burası çünkü. Yer değiştirdiğimde baktım ve artı yaptım. Şimdi bakın ikisinin de sınırları aynı oldu. İkisi de 3'ten 6'ya. O zaman bu integralleri birleştiririm. 3'ten 6'ya kadar derim. Sin kare x artı cos kare x dx olur. Burası da zaten 1. 1'in integrali de x. Sınırlarımız 3'ten 6'ya. Önce x gördüğüm yere 6 yazarım. Sonra 3 yazarım. Birbirlerinden çıkartırım. Cevabım C seçeneği olur. Burada arkadaşlar x küp zaten tek fonksiyon. Sinüs 2x de tek fonksiyon. Tanjant x de tek fonksiyon. Tek fonksiyon olduğu için ve alt sınırımızla üst sınırımız birbirinin tam zıt işaretlisi olduğu için bunun sonucuna direkt 0 diyebilirsiniz.
Sorumuzda arkadaşlar dönüşüm yapmamızı istemiş. Eğer biz u yerine pi eksi x dönüşümü yapacaksak diferansiyel aldığımızda u'ya göre du olur. Burada eksi olur, integral eksi 1 dx olur. Yani dx yerine eksi du yazılabilir. Şöyle yazalım. Şimdi sorumuzu bir dönüştürmeye çalışalım bakalım. Sınırlar bir dursun şimdilik. Peki x yerine ne yazabilirim? Eğer şuradaki x'i bu tarafa atarsak, u'yu da bu tarafa atarsak x yerine pi eksi u yazılabilir. Yazalım o zaman buradaki x yerine pi eksi u eksi sinüs, yine x yerine pi eksi u yazalım. Sonra şöyle köşeli parantez içerisinde dx gördüğümüz yere de eksi du yazalım. Ama bu eksi dışarı çıkabilir katsayı olduğu için. Sınırları da o zaman dönüştürelim. Alt sınırımız 0. Getirip buradaki dönüşümdeki x yerine 0 yazarsak o zaman alt sınırımız pi oldu. Üst sınırımız 90. Getirip buradaki x yerine 90'ı yazarsak şuradaki x yerine üst sınırımız da 90 yapar. Bu sınırları yer değiştirirsek arkadaşlar, hani eksi baştan gitsin diye önündeki eksi, sınırları yer değiştirdiğimizde işaret değiştiriyordu değil mi? Önüne artı veya artı ise eksi, eksi ise artı oluyordu. Küçük olanı aşağıya, büyük olanı yukarıya yazdım. O zaman buradaki eksi artı oldu. Peki kosinüs 180 eksi u, 180'de isim değişikliği olmazdı. Kosinüs u olurdu. Fakat burası ikinci bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi kosinüs u olurdu. Burası ise sinüs u olur. Fakat ikinci bölgede sinüs eksi artı olduğu için artı sinüs u olur. Ama önünde eksisi duruyor tabii şu eksiden dolayı. Burası da du olur. Şimdi şıklarda böyle yoksa ben bunu eksi parantezine alırım. Eksiyi dışarı atarım. Bakalım şıklarda bu var mı? Kosinüs u artı sinüs u du. 90'dan ama yine sınırları yer değiştireceğiz. Sınırı yer değiştirirsek de artıya dönüşmüş olacak. Pi'yi aşağıya, pi bölü 2'yi yukarıya alacağız. Burası da kosinüs u artı sinüs u olacak. Hangi şıkta var bakın 180, 90. Evet, cevabımız A seçeneği olmalı. Sorumuzda öncelikle bu ifadenin integralini alabilmek için 2x artı 1 eşittir u dönüşümü yapıyorum. 2x artı 1'e u dönüşümü yaparsam türevini aldım 2, yanına dx ekledim. U'ya göre türevini aldım, yanına du ekledim. Yani dx yerine du bölü 2 yazılabilir. Öyleyse sorumuzu dönüştürelim bakalım şimdi u cinsinden. Burası fu Dx yerine de du bölü 2 yazacağız. Veya 1 bölü 2'yi dışarıda çıkartabilirsiniz. Şimdi sınırlarımızı da u'ya göre dönüştürürsek eğer, x yerine getirip şurada eksi 1'i yazarsanız alt sınırımız eksi 1 olur. X yerine artı 1 yazarsanız üst sınırımız 3 olur. Yani eksi 1'den 3'e kadar fu du diye biz fonksiyonumuzu yazdık. Fakat fx fonksiyonunun kritik noktası var, bakın 2 kritik nokta. O zaman biz bunu 2'ye parçalıyoruz. Şöyle 1 bölü 2 parantezinde dedikten sonra eksi 1'den 2'ye kadar, eksi 1'den 2'ye kadar ne olacak arkadaşlar? Fonksiyonumuz eksi 1 ile 2, 2'den küçük olduğu için üsttekini kullanacağız. Yani g üssü u du olur. Şöyle parantez açalım. Artı sonra 2'den 3'e kadar da 2'den büyük olduğu için alttakini kullanırız. G'nin ikinci türevi u du olur. Şimdi 1 bölü 2 burada yazılsın. Sonra g'nin türevinin integralini alırsak gu fonksiyonu olmaz mı? Evet. Peki burada sınırlarımız ne? Eksi 1 ve 2. Tamam. Artı g'nin ikinci türevinin integralini alırsak da birinci türevi olur. Peki sınırlarımız ne? Sınırlarımız 2'den 3'e kadar. Bu 1 bölü 2 dışarıda yine duruyor. Önce g fonksiyonunda 2'yi yerine yazıyorum. Yani g2 eksi g eksi 1 oluyor. Sonra artı g'nin türevinde 3'ü yerine yazıyorum. G'nin türevinde 3 eksi g'nin türevinde 2 şeklinde olmuş oluyor. G fonksiyonu, işte şimdi grafik devreye girecek. G fonksiyonu bu. Grafiğe verilmiş. 2'nin görüntüsü 0. Eksi 1'in görüntüsüne bakıyorsunuz. O da 0. Artı g'nin türevinde 3 demek 3 noktasındaki teğetinin eğimi demek 0. G'nin türevi 2 demek 2 noktasındaki teğetin eğimi. Teğetin eğimi tanjant 135 olduğuna göre bu da eksi 1 olur. Tanjant 135 biliyorsunuz. Eksi 1. Öyleyse başındaki 1 bölü 2 çarpanından sonra şöyle buraya başında 1 bölü 2 ekleyelim. Bir de içeride sadece 1 var. Cevabımız o yüzden 1 bölü 2 olmalı. Evet, sorumuzda eksi 3'ten 3'e kadar 1 artı f üssü x'in integralini istemiş. Bunu 2'ye ayıracağım. Yani eksi 3'ten 3'e kadar 1'in integralini alacağım. Artı bir de eksi 3'ten 3'e kadar f üssü x dx'in integralini alacağım. 1'in integrali zaten x olur. O zaman sınırlarımız eksi 3'ten 3'e kadar burada dursun. F'in türevinin integrali f olur, değil mi? Çünkü türevi kendisi, bir de geriye çekim yaptık integralde. Tekrar geriye dönmüş oldu. F'e dönmüş oldu. Şimdi x yerine 3 yazıyorum. Araya eksi koyuyorum. Bir de x yerine eksi 3 yazıyorum. Burada ise x yerine 5 yazıyorum. Yani f5 oluyor. Araya eksi koyup bir de x yerine eksi 3 yazıyorum. Burası 6 yaptı zaten. F fonksiyonunda 5'in görüntüsünü bulmamız gerekiyor. Ama f fonksiyonunda 5'in görüntüsünü vermemiş, değil mi?
Eksi 3'ün görüntüsünü vermiş. Ha, ben niye buraya 5 yazdım ki ya? Burası eksi 3'ten 3'e kadardı değil mi? Şuradaki hatadan dolayı şunu düzeltiyorum arkadaşlar. Sınırlara bakın. Eksi 3'ten artı 3'e. 5'e kadar değil. O yüzden bura artı 3 olacak. O zaman burası da f3 eksi f eksi 3 olacak. F3'ü zaten bize vermiş. F3 4. F eksi 3'te fonksiyonumuz eksi 3'e 0 noktasından geçtiği için eksi 3'ün görüntüsü de 0 olduğu için cevabımız 10 olmalı. Sorumuzda arkadaşlar 4'ten 7'ye kadar fx eksi 2 dx'in integralini bizden istemiş. İstersek x eksi 2 yerine u dönüşümü yapabiliriz. Bu durumda burası dx olur. Türevini alıp yanına dx ekledim. Burası da du oldu. Sorumuz ne oldu peki? Fu çarpı du oldu. Sınırlarımızı da düzenleyelim. Eğer x yerine 4 yazarsak u'ya göre sınırımız 2 olur. Şuradaki x yerine 7 yazarsak u'ya göre sınırımız 5 olur. Yani bizden 2'den 5'e kadar fu'yu du'yu istiyor. Ama fx fonksiyona baktığımızda 3'te parçalanmış. O zaman biz bunu 2'den 3'e kadar 1, bir de 3'ten 5'e kadar 1, yani kritik noktadan sonrasını ayrı almalıyız. Neden? Çünkü 2 ile 3 aralığında x'imiz 3'ten küçük olduğu için fonksiyon olarak bunu alacağız. Ama bunu u'ya dönüştürüp alacaksınız. 2u artı 3 alacaksınız. Du. 3'ten 5'e kadar 3'ten büyük olduğu için de fonksiyon olarak bunu alacaksınız. Yani bunu da u'ya dönüştürüp 4u eksi 3 diyebilirsiniz. Veya tekrar x'e de dönüştürebilirsiniz. Fark etmez. Hepsini x yapabilirsiniz u gördüğünüz yere. 2u artı 3'ün integrali u kare artı 3u olur. Sınırlarımız 2'den 3'e. Burası ise 4u kare bölü 2'den 2u kare olur. Eksi 3u olur. Sınırlarımız 3'ten 5'e. Şuradan devam edelim. Önce 3 yazıyorum. 9 artı 9. Sonra eksi koyuyorum. 2 yazıyorum. O zaman da 4 artı 6. Önce 5 yazıyorum şu ikinci integralde. 25 çarpı 2'den 50 eksi 15. Araya eksi koyuyorum. Sonra da 3 yazıyorum. 3 yazarsam da 18 eksi 9. Burası 18, burası 10. 18'den 10 çıktı, 8 kaldı. Burası 35, burası da 9. 35'ten 9 çıktı, 26 kaldı. Cevabımız o zaman 34 olmalı. Sorumuzda arkadaşlar biliyoruz ki d türevini al, yanına dx ekle demek. Zaten bu da integrali götürürse burada kalacak olan şey fx bölü x olacak. Tabi sınırlarımız 1'den 3'e kadar duruyor.
Şimdi diğerini ise şu ikisini şöyle birleştirirseniz, yani 4'e 3, pardon 3'ten 4'e kadar alt sınırımız 3, üst sınırımız 4 yazıp buraya x çarpı f üssü x, buraya da artı fx deyip şöyle ikisini beraber bir dx içerisine alırsanız çarpımın türevi olduğunu görüyorsunuz bakın. Birincinin türevi 1 çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci. Yani burası aslında x fx'in türevi alınmış. O zaman integralini aldığımızda x çarpı fx olur. Peki bunun sınırları ne? Bunun sınırları da yine bu defa 3'ten 4'e kadar. Evet, integral alma işlemini böyle yaptıktan sonra şimdi x yerine 3 yazarsak f3 eksi, pardon f3 bölü 3 eksi f1 bölü 1'i bulmamız gerekiyor. Artı 4 çarpı f4 eksi 3 çarpı f3'ü bulmamız gerekiyor. Şimdi grafikte bakacağım. F fonksiyonunda 3'ün görüntüsü 0 olduğu için 0 bölü 3. 1'in görüntüsü 2 olduğu için 2 bölü 1. 1'i yazmamıza gerek yok zaten. Payda 1 ise yazılmayabilir. F fonksiyonunda 4'ün görüntüsüne bakıyorsunuz. Eksi 1 olduğu için burası eksi 4 yaptı. 3'ün görüntüsü 0 olduğu için burada 0 yaptı. Öyleyse eksi 2 eksi 4 daha. Bu da eksi 6 değerini bize verdi. Sorumuzda fx fonksiyonu 3. dereceden bir fonksiyonsa ve grafiği verilmişse fx fonksiyonunu bulmaya çalışalım. Bir defa fonksiyonun sıfırlarından biri eksi 1 ise içerisinde x artı 1 çarpanı olmalı. Ama burada teğet olduğu için çift katlı kök olmalı. X artı 1'in karesi bulunmalı. Bir de sıfırlarından biri artı 2 olduğuna göre içerisinde x eksi 2 çarpanı olmalı ki 2 yazdığımızda 0 yapsın. Tabi baş katsayısını bilmediğimiz için de a dedik baş katsayıya. Şimdi 3. dereceden oldu. Şurada verdiği bir nokta daha var. Fonksiyonumuzda x gördüğümüz yere 0 yazdığımızda görüntü eksi 4 çıkıyormuş. Buradan a'yı bulacağız. Öyleyse x gördüğüm yerlere 0 yazıyorum. Burası 1 yapar. Burası da eksi 2 yapar. A da buradan 2 bulundu. Öyleyse fx fonksiyonunu şuraya yazalım. Fx fonksiyonu veya şuraya yazalım arkadaşlar. 2 çarpı x artı 1'in karesi çarpı x eksi 2. Şimdi bu da fx fonksiyonunun türevinin grafiğiymiş. Birinci maddede de buradaki a, b, c'yi sorduğu için fx fonksiyonunu mecburen türevini alacağım. Türevini almak için önce şöyle bir düzenleyelim. Mesela x artı 1'in karesini alalım. X kare artı 2x artı 1 yapalım. Sonra şu 2'yi de bunun üzerine dağıtırsam burası da 2x eksi 4 olsun. Şimdi dağıtalım arkadaşlar. X kare ile 2x'i çarptım, 2x küp oldu. X kare ile eksi 4'ü çarptım, eksi 4x kare oldu. Sonra 2x ile 2x'i çarptım, artı 4x kare oldu. 2x ile eksi 4'ü çarparsam eksi 8x olur. Sonra 1 ile çarparsam 2x eksi 4 olur. Son olarak düzenlenmiş şekli ne olur? Şunlar gitti. 2x küp Eksi 6x ve eksi 4 fx fonksiyonunun, şu an fx fonksiyonu düzenledik değil mi sadece? Daha türevini almadık. Şimdi gelelim fx fonksiyon türevini almaya. Türevini alırsak 6x kare eksi 6 oldu. Şimdi türevini buldum ya. Ben x yerine 0 yazıp şu y ekseni kestiği noktayı bulabilirim. Eksi 6. Y'ye 0 verirsem de 6 parantezinde x kare eksi 1 eşittir 0 çıkar. Buradan da x ekseni kestiği noktaların artı 1 ve eksi 1 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi artık birinci maddeyi inceleyelim. Birinci maddede B'nin, A'nın ve C'nin yerlerine yazalım. B yerine 1, A yerine eksi 1 ama önüne eksi geldiği için artı 1 oldu. C eksi 6 önüne eksi geldiği için artı 6 oldu. Ve 8 çıktı gerçekten de. Birinci maddemiz doğru. Geçelim ikinci maddeye. İkinci maddede f'in türevinde bir de ikinci türevi çarpı dx demiş. Burada arkadaşlar bunun integralini almak için değişken değiştireceğiz. Kırmızı kalemimizi biraz kalınlaştıralım. Nasıl bir değişken değiştireceğiz? F üssü x'e u dersek bunun türevi alınıp yanına dx ekleniyordu ya diferansiyel alınırken. Bunun da u'ya göre türevini alıp yanına du ekledik. Yani sorumuz şöyle oldu, bakın şurası. U fu oldu değil mi? Pardon. U du oldu. Şuna u dedik. Burası da du oldu. U çarpı du. Peki sınırlarımız ne oldu? Sınırlarımızda arkadaşlar x yerine 0 yazarsak f u du. Şöyle yapacağız. Bu bizim türevimiz ya şu. Evet. Şimdi türevimize u dedik. Dolayısıyla ben şu alt sınırı getirip 0'ı burada yerine yazarsam burası u'ya göre sınırlarımız eksi 6 olur. Üst sınırdaki 2'yi getirip türevinde yerine yazarsam 4 kere 6 24. 24'ten 6 çıktı. Burası 18 olur. Şimdi getirelim önce integralini alalım. U'nun integrali u kare bölü 2 oldu. Sınırlarımız eksi 6'dan 18'e. Önce u gördüğümüz yere 18 yazarsak 324'ün yarısı 162 olur. Sonra u gördüğümüz yere eksi 6 yapıp 36 bölü 2'den 18 olur. 162 eksi 18 144'ü veriyor. O zaman ikinci maddemiz de doğru. Üçüncü maddemiz de karışmasın. Onu da yeşille çözelim o zaman. Şimdi üçüncü maddemize şöyle bir bakalım. İkinci türev artı. Bunu dağıtalım. Şöyle olur o zaman fonksiyonumuz. İntegral ikinci türev dx olur. Artı integral İkinci türev çarpı birinci türev dx olur değil mi? Ayrı ayrı integrallerini aldım dağıttıktan sonra. Sınırlar 0'dan 2'ye, 0'dan 2'ye. Arkadaşlar bakın ikinci maddede biz şurayı bulmadık mı? İkinci maddede burayı bulduk değil mi? Bakın 0'dan 2'ye kadar f üssü x, f2 üssü x dx 144'tü. Yani buraya bir daha uğraşmayalım. Buraya 144 diyelim. Doğruydu zaten. Şimdi birinci maddeyi bulalım öyleyse. İkinci türevin integrali alınırsa birinci türev olur. Birinci türevde arkadaşlar sınırlarımız 0 ve 2. O zaman birinci türevde önce 2 yazalım. Birinci türev şurada ya bakın. Burada önce 2 yazarsak 24 eksi 6 18 yapar. Eksi koyalım araya. Sonra birinci türevde 0 yazarsam eksi 6 yapar. O zaman burası 24 yaptı. Arada bir de artı 144 var. Toplarsak 168 mi yaptı? 168 yaptı. Ama 164 demiş. Öyleyse 3. maddeye yanlış diyoruz. Cevabımız 1 ve 2 doğru olur. Yani B seçeneği.